6 dakikada seni arasın ritüeli. Yanlış duymadın hayatım. 6. dakikada biz arattırdık. Şimdi sıra sende. Sana öğreteceğim bu güzel çalışmayla inanılmaz bir ritüel. Biliyorsun ki kanalımda 2000'e yakın ritüel var ya hayatım. Ve onlar da ya mesaj atsın ya arasın. Ama seninki mutlaka ve mutlaka bu sefer arayacak. Önce küçük bir mesajla uyudun mu, müsait misin, uygun musun diyebilir. Diyeceksin ki Naz engelliyim, arayamaz. Engelliyim, mesaj atamaz. Yahu adam ya da kız sana geri dönmeyi şu an itibariyle yaptıracağımız bu çalışmayla mecbur hissedecek <laughs> kendini. Tamam mı? Ne yapacak edecek bir şekilde yeni bir hat mı alacak, yeni bir numarayla ya da bir türlü bir şekilde sana ulaşacak, göreceksin. Ne kadar güzel, Rabbim Allah'ım şükürler olsun, harika sonuçlar alıyoruz. Onlardan bir tanesi de mutlaka sen olacaksın. Yorumları görüyorsunuz. Gerçekten ben de bazen çok şaşırıyorum. İnanılmaz, bir de biz bireysel danışmanlık seanslarında yaptığımız çalışmaların çok hızlı sonuçlarını mümkün olduğu kadar paylaşmaya çalışıyorum storylerde ama burada bazılarınız olmadı diyorsunuz. Yahu ne olmadı? Yani bu senin inançsızlığından dolayı olmadı. Bir şey oldu olmadı. Yani sen oldurtmuyorsun. Çünkü o kadar üzgünsün, o kadar arkadaşlarını araya sokuyorsun, o kadar arkadaşlarını dinliyorsun, o kadar burada anlattığım hiçbir şeyi dinlemiyorsun ki, o kadar enerjini düşürüyorsun ki. Bak bu çalışmaları yaparken enerjinin nasıl olduğu çok önemli olmakla birlikte sonrasındaki kısım da çok değerli ve çok önemli. Sen bunu yaptın, ay evet dönüyor falan. Hani 6 dakika geçti diyorsun. Aman olmadı ya, 6 dakika geçti. Bu öyle bir şey değil, tamam mı? Yani pratik ve teorikte ben pratik ve teori yaptığımda teori <laughs> bazen saçmalayabiliyorum hayatım biliyorsun. Neyse. Ben 6 dakikada tutturdum olayı, tamam mı? Ama sen 8. dakikada tutturursun, 16. dakikada tutturursun, yarın tutturursun, akşam biraz sonra tutturursun. Bu hiç önemli değil. Oluyor mu? Oluyor abi. Tamam mı? Şimdi bak benim canımı sıkmayın, tamam mı? <laughs> Diye. Diyorsunuz ki bak sinir oluyorsunuz bana bazen, biliyorum. Ama olma abi, sinir olma. Çünkü şu anki psikolojinin nedenle iyi olmadığını bildiğim için. Ya hayattan soğumuş vaziyettesin abi. Yapma bunu. Niye soğudun? Bak sana sevgilinin geri dönme ihtimali o kadar yüksek ki. Dün akşam bir tane harika bir çalışma eşliğinde harika bir çifti yaklaşık 3 saat içerisinde yeniden bir araya getirdik. Çünkü biz çalışmayı yaptıktan 17 dakika sonra inanılmaz bir mesaj geldi. Ve 2-3 saat konuştular, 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 anlaştılar hayatım. Bugüne de beraber başladılar. İşte böyle. Yani ama sen inanıyor musun? İnanmıyorsun. Neden? Neden? Yani ben bugün sana git Mars'tan ev al desem tamam buna inanma. Ama sevgilin 6 dakika içerisinde seni arayacak desem lütfen buna inanır mısın? Bak inanmazsan valla yani ne yapacağımı bilmiyorum <laughs> artık. Havada mı kaçacağım, kendimi fırlatacağım, atacağım bir yerlerden. Yapma yapma. İnan buna, tamam mı? Hadi şimdi çok harika, çok güzel çalışmamızı hep birlikte yapalım. Bunu ne yapacağız biliyor musun? Telefonlarımızla yapacağız. Telefonumuzu benimle birlikteyken yapmaya devam et. Ben de çünkü sanki elimde telefon varmış gibi yapacağım. Zaten senin elinde telefon olacağı için sen telefonu seveceksin hayatım. Biliyorsun ki seni aramasını sağla ve mesaj attırma ritüellerimde telefonlu olanların yine milyonlar izleyerek binlerce insanın yeniden bir araya geldiğini lütfen geriye git ve gör gerçekliklerini, gerçek kanıtlarını. Kanıt yoksa ben hiç konuşmam hayatım ama o kadar çok kanıtım var ki o yüzden bu kadar rahat konuşabiliyorum. Evet, şimdi telefonlar elinizde. <laughs> Çok düzgün konuşabilir misin yahu? Telefonlar elinizde ama önce bir orada abone olma tuşu var. Bıt, oraya bas, bıt, beğeni yap, bıt, arkadaşlarına paylaş, paylaş, paylaş bu kanalı. Gel beni diğer sosyal medyalardan da takip et, tamam mı? Hadi bakalım o zaman güzel çalışmamıza başlıyoruz. Şimdi elinde bir telefon varmış gibi hayal et, tamam mı? Elinde bir telefon var. Zaten şu anda beni izliyorsun, var. Ha, o öbür elinde. Diğerinde telefon var. Tamam mı? Elinde. Şimdi oradan sevgilini engelledin. Onun hiçbir resmini bırakmadın. Hepsini sildin, attın, yıktın, bir şeyler yaptın. Ama hiç önemli değil. Ekranın simsiyah da olsa hiç önemli değil. Fotoğrafı olanlar fotoğrafına bir kere baksın. Açsın adamın kızın fotoğrafına baksın. Ama hiçbir şey yok, olsun. Telefonun elinde olsun. Biz çünkü telefona o enerjiyi göndereceğiz, tamam mı? Şimdi telefon elinde. Önce kapattın gözlerini ve telefonuna doğru başlıyorsun konuşmaya. Sevgilinin ismi neyse sen onu söyle, ben X diyeceğim. Telefonuna doğru bakarak X, 6 dakikada beni arıyorsun. X, 6 dakika içinde beni arıyorsun. X, 6 dakikada beni arıyorsun. X, 6 dakikada beni arıyorsun. X, 6 dakikada beni arıyorsun. 6 dakika içinde beni arıyorsun. X, 6 dakika içinde beni arıyorsun.
Ve nefes aldın. Üfleyerek verdin, telefonu üfledin. Şimdi telefonu kalbine götür. Kalbinden çıkaracağın o en güzel, en huzur dolu ve bu gerçeklik için gerekli olan o duyguyu hadi hisset ve 6 dakika içinde o telefonun çaldı. Tamam, çalıyor. Çaldı ve siz şimdi konuşuyorsunuz. Bu hislere bürün, gülümse. Gözlerinde, dudaklarında, yüzündeki o gülümsemenin enerjisini yay her yere. Elinde telefonun kalbine götürdün. Bu enerjiyi yaydın. Şimdi elindeki telefonu evrene doğru kaldır. Kaldır gökyüzüne, göster gökyüzüne. Hadi gökyüzüne doğru göster. X beni aradığı için teşekkür ederim. Söyle. 6 dakikada X beni aradığı için teşekkür ederim. 6 dakika içinde X beni aradığı için teşekkür ederim. Teşekkür ederim X. 6 dakikada beni aradığın için teşekkür ederim. Gösterdin güzel evrenimiz o enerji aldı ve yayıldı. Şimdi tekrar kalbine götürdün telefonunu ve bir nefes aldın, verdin. Ve şimdi gülümseyerek gözlerini açtın ve telefonunu masaya bıraktın. Tamam. Bak, kenarda köşede nerede masa varsa bırak. Bırak. Bırak telefonunu. Şimdi böyle bakmana gerek yok. Ne zaman arayacak, ne yapacak? Hayır. Hiçbir şekilde artık telefonla iletişimini bırak. Verdin o enerjiyi, evreni de gönderdin. Artık bakmak yok. Bırak. Sen arkanı döndüğün an hayatım hop o telefon sana gelmiş oluyor zaten. Bak, öyle güzel bir şey var ki mucize sen beklemediğin anda olur. Böyle beklersen olmaz hayatım. Sakinlik ve sükunet içerisinde, rahatlık içerisinde bekleyeceksin. Ne zaman olacak? Nasıl olacak? Sana ne? Sana ne? Ne zaman olacağı, nasıl olacağından sana ne? Bırak, evren onu biliyor. Karışma onun işine. Allah Allah. Tamam mı? Hadi. Gidiyorum ben şimdi. Ben giderken sen de kanalcığıma abone oluyorsun. Arkadaşlarını olduruyorsun. Bu kadıncağıza herkese anlat hayatım. Paylaş, paylaş, paylaş. Gel sosyal medyalardan takip et. Bu video için lütfen yorum yaz ve pıt beğeni yap. Sizden o kadar güzel sevgi enerjisi alıyorum. Ben de hepsinin karşılığını size veriyorum. Hadi bakalım. Seni çok öpüyorum. Kendine çok iyi bakıyorsun. Görüşürüz. Bye bye.